Agalar selam. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün agam ne yapıyoruz? Bugün hesap inceleme videosu çekiyoruz agam. Beraber hesabımı inceleyeceğiz. Bu arada ne zamandır video gelmiyor. Sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Bir bisiklet kazası yaptım. Normal bir kırık değil. Kolum bayağı kötü kırıldı. Agam o yüzden ameliyat falan oldum agam. Şu an kolumda demir falan var. Yaklaşık 15-20 günü kaldı. 15-20 gün içinde, yaklaşık 20 gün içinde kolum iyileşecek. Alçıyı falan kaldıracaklar. Demiri çıkaracaklar içinden. Ameliyat falan oldum agam. İşte o kadar kırıldı, bayağı kötü. Yüzümde biraz izler kaldı ama geçti. Bir iki tane daha iz var. İnşallah onlar da geçecek agam. Ondan sonra ne diyecektik ya? Agam bu arada bundan 60 tane açtık ya. Bayağı iyi. İlk defa bu böyle bir sandığa bayağı uca bastım. Yani ilk defa demeyeyim de. Yani öyle bir şey. Arkadaşlar işte kaza falan geçirdim. Şu an tek elimi tek kullanıyorum. Şu an hesabımı göstereceğim. Hesabımı göstereyim agam. 20 gün içinde tabi kolum iyileşecek. Birazcık daha kemiklerimin kaynamasını bekleyeceğim. Çünkü bu normal bir kırık değil agam. Ondan sonra hep beraber yeniden döneceğim PUBG'ye. Mükemmel içerikler çekeceğim ya. Bundan sonra comeback geldi. Agam evet, konumuz PUBG hesabını incelemek. Hesabımızı bir inceleyelim arkadaşlar. Ben komutan setinin geldiğini gördüm. Gittim dayanamadım dedim. Ben buna basarım dedim. Yanlış anlamayın, yanlış konuda değil. UC'ye basarım dedim agam. UC'mize bastık. Ya vermedi. Ama UC'ye bastım. 370 TL'ye bak, 370 TL ile ne çıkardım? Komutan üstü çıkardım. Ve 415 UC'm kaldı. 370 TL kaç UC'mi aldım? 940 UC aldım. Satın alma hediyesiyle beraber. Agam, ondan sonra bu kadar 940 UC aldım. Toplam 661 verdi. Buradan da verdi. 900. He, buradan verince 940 olmuyor. Ben oyuna 7 gündür falan giriş yapmıyordum. O yüzden geri dönüşü özel UC'ler de aldım. 140 UC de oradan aldım. Toplam 940 agam. Tamam mı? 940 UC'ye bastım 2 onlu. 2 onlu da hiçbir şey gelmedi. Normal attı. Ondan sonra agam şuradan söyleyeyim. 2 onlu açtım. Buradan çıkardım. Buradan çıkardım. Öncelikle bir hesabımızı inceleyelim ya. Sonra söyleyeyim ben size nasıl çıkardıklarımı. Agam internet mi çekmiyor? Hı. Agam şöyle setlerimiz var. Şöyle gösterelim. Seri geçelim biraz. Bunlar biraz şey. Agam dokunmatik gitti ya. Hı. Agam şöyle medium kaskımız var. Ama kullanmıyoruz yani. Çok sevmiyorum. Bilmiyorum. Ondan sonra şapkalar bu şekilde. Şu güzel.
Oho. Agam böyle. Ondan sonra bunlar var. Sonra gözlükler. Gözlükler normal. Göz bandımız var. İşgalci maskemiz falan var. Ondan sonra bu kadar ya. Burada da çok güzel şey. Üstlere gelince komutan üstümüz bir. Komutan üstümüz var. Ondan sonra böyle normal üstler var. Ve krevimiz var. Krevi nasıl çıkardım? Arkadaşlar benim RP UC'm vardı. RP'yi açıyorsunuz, size UC'lerinizi iade ediyor RP'ler. Agam 100'e kadar geldim, RP UC'lerimi iade etti tabii ki de RP. Sonra baktım bir onluya basacak kadar UC'm var. 360 UC'm vardı. Gittim agam buradan bir onlu vurdum. Tek de krevi aldım agam. Onluyu vurdum, krev çıktı. Onludan krev aldım, güzel. Krevi aldım, gaza geldim. Sonra ne yaptım? 180 TL'lik bir UC yatırdım. Yaklaşık kaç UC? 300, 360 UC falan. 360 UC agam satın alma hediyesiyle beraber 400-500'e yakın bir şey oldu. Tam hatırlamıyorum ama bak. Yalan olmasın. Onlu vurdum herhalde. Aynen. Onlu vurdum. Sonra şu onlu mu vurdum, ne yaptım? He, onlu vuramadım herhalde, bilmiyorum agam. Tekli tekli. Tek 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 vurdum böyle agam. Her gün her gün günün ilkiyle vurdum. Toplam 20 oldu. Sonra bir açtım, komutan pantolonu çıktı burada garantiden. Sonra krevle komutan pantolonu oldu. Şöyle. Nerede komutan pantolonu? Şurada olması lazım. Nerede lan? Agam kör oldum. İkisi oldu. Tamam iyi hoş da. Bir de komutan üstü olsa ne kadar iyi olur dedim. 370 TL daha bastım agam. Tabii ben basmadım. Bana birisi hediye etti. Kim olduğunu söylemeyeyim. Hediye geldi o oyuncuya bu arada. Ciddiyim size. Ondan sonra neredeydi lan? Heh. Gittim agam. 940 hocam oldu ya, az önce anlattım. İki tane onunla vurdum, hiçbir şey vermedi. Garantim vardı. Garantiyi bir açtım, komutan üstü. Garantiden 6 ile üstünü aldım. İlk onlumda da krevi aldım. Bu iş bitti agam. Bu sandığı artık güzelce kapattık. Bitti bu sandığın olayı. Bizim için tabi. Bu sandıktan alabileceğimiz her şeyi aldık. Bir ayakkabıyı alamadık ama onu daha çok UC'ye basmak istemiyorum. Kolum iyileşsin agam. Ameliyatım falan gitsin. Demiri çıkarsınlar. Alçım geçsin. Alçıyı da alsınlar. Agam oyuna dönelim. RP'mizi açalım. Kasalım. TDM'e devam edelim. Ondan sonra agam hesabımı göstermeye bir dakika devam edeyim. Üstler dedik. Krev. Aynen krev vardı. Bak he. Onların birinden de bu üstü aldım. Aynen. Onlar aynen. Niye garantiden almadım ya? Onların birinden evet. Onların birinden bu üstü aldık agam. Bu üstü güzel ananas üstü.
Ondan sonra bir dakika agam ya. Bu üstü aldık. Bu üst harbiden güzel. Ondan sonra üstlerimizde bir şey kalmadı. Çantaya geçelim. Çantamızda bir nazar boncuklu alemde seko çantamız var. Başka güzel yok. Normal. Ondan sonra altlara gelelim. Tabii normal. Yani hepsi benim için güzel. Çünkü biz TDM'ciler genellikle kombin yaparız. Komutan altın var bu arada altlarda. Ama ben genelde çıplak oynarım agam. Benim videolarımı izleyen az çok bilir. Ben TDM'i çıplak daha çok seviyorum agam. O kaskla o yeleğin uyuşumu ben çok severim. Bir de çanta. Üçü baya güzel gidiyor. Kask, yelek, çanta görünümlü. Ben öyle seviyorum agam. Çıplak oynuyorum. Ama şu an tabii komutan üstünü falan aldık. Nasıl oynayacağımı size göstereyim. Direkt bak şöyle oynayacağım. Nerede komutan üstü? Agam kör müyüz ya? O komutan üstünü bulamıyoruz. Ben şu an böyle oynayacağım. Böyle güzel geliyor. Krevle de oynarız. Komutan altıyla da oynarız agam. İlk önce bir kolumuzu iyilesin de. Ondan sonra üstlerimiz böyle, altlarımızı göstereyim. Komutan pantolonu var. Güzel oluyor böyle ama ben böyle daha çok seviyorum. Ondan sonra böyle normal altlarımıza ayakkabılar sıradan, bir tek şu var. O da geçen RP gelmişti, ondan açmıştım. Başka bir şey yok agam. Silahlara geldik. Silahları böyle uzun uzun göstermeye gerek yok. Silah güzelmiş lan. Nereden göstereceğiz? Atölye. Laboratuvar. Şuradan mevcut. Agam yükseltilebilir silahlarımız bu. Gittim sinirden. Destansı ablemi bunu aldım salak gibi. Bir de gittim geçmiş surete bastım. Boş verin, bu benim aldığım. Sıkıntı yok, yapacak bir şey aldık. Tavayı da kullanmıyorum burada. Çok kaba görünüyor. Bu kadar gelişmiş silahımız mevcut. Scarlet tek güzel. O da RP'den geldi zaten. Agam ondan sonra başka ne gösterecektim ben? Heh. Envanterimi en son göstereyim. Araba desenlerim. O az şöyle iki tane var. Allahu Ekber. Motosiklet. Şu var. Bir de bu var. Bir de bu var. Buggy. Bunlar var buggy'de. Diğer şu RP Plus mı ne? 1920 UC RP açtım, bundan çıktı. Bu da geçen sezonun RP sonu sandıklarından aldım diye hatırlıyorum. Ha, RP'den aldım. Direkt RP'den aldım, kusura bakmayın. Öyle oldu işte agam. Ondan sonra arabalar bitti. Araçlar. Emojiler. Şöyle güzel emojilerim var.
My tan line starts here.
Agam evet, bu emojimiz var mesela. Sürüm var.
I will cut you.
Bu güzel bu arada. Başka da öyle almış. Ama ha, bunu da Firavun'dan çıkardık. Onu ucuya basmıştım. Tek attım buna. Ondan sonra başka da bir emojimiz yok. Agam. Zaten başka bir şey kalmadı. Yani ne diye? Bomba. Bomba, şu bomba baya güzel. Ölüm duyurusu var. Bu bombamız var. Ondan sonra bunları göstermeye pek de gerek yok gibi.
Başka da bir şey kalmadı agam ya gösterilecek. Paraşüt. Paraşütler sıradan zaten klasik, çok girmediğim için. Normal. Agam envantere geldik. Envanter şu an önemli. Envanterimiz güzel ama ne oldu? Anlatayım. Benim yaklaşık 150 tane motorum vardı. Gittim bir tane kuzenime verdim. Dedim sen oyna, ben birazdan geleceğim. Evimdeydi bu arada. Gitti. 50.000 popülerliğin hepsini kendine attı. 50.000 popülerlik. Bir sürü sandık şeylerim vardı. Hepsini kendine attı. Ha, kendine atmadı, pardon ya. Kafam karıştı. Onları gitti, bunları falan harcadı. Gitti 50.000 popülerliğimi kendine attı. 50.000 bak. Aynen bir şey demiyorum yani. Çok sinirlendim, kavga falan edecektim ama gerek yok yani. Yapılmış bir şey artık. Boş verin. Çok da umurumda değil. Biz yeniden yaparız. En iyisini yaparız yaparsak da. Sıkıntı yok. Agam 4 tane ablam var. 2 tane daha şundan verirse 5 olacak. Bundan var, ondan sonra 12.000 tane vardı. Şu gümüş parçacıklı AG aldım. O da kartımız 7 günlük bir tane var. 4 tane bir günlüğümüz var. ID kartımız var. Agam ID kartını kullanacağım ama şu an aklımda bir isim var. Size göstereyim, yapmayayım. Bakın. FV isim önerilerinizi de yazın. Emre H1. Agam nasıl? Benim için güzel de şu anlık gerek yok. Bir bekleyelim. Aceleye gerek yok. Ondan sonra envanterimiz normal. Popülerliklerimiz var mı? Az buçuk. 27 tane. Yeniden devam ediyoruz kastırmaya. Arkadaşlar şunlardan var işte. Sandık kuponumuz falan var. Başka da gösterecek bir şey kalmadı sanırım. Ne kaldı ne kaldı? İlk önce bir kullandık. Şunları bir alalım arkadaşlar. Hani 150 tane motorum vardı. Olsun, can sağ olsun, yapacak bir şey yok. Hepsi gitti. Ondan sonra bir de buradan şey alıyorduk. Her gün bunları da almayı unutmayın agam. Her gün bunları alın. Gidip de gümüş parçacıya gidip oradan kıyafet, elbise falan almayın bence. Hesabınız çok kötüyse alın ama şu an normal bir hesabınız varsa almayın. Çünkü onları gidip böyle sandık kuponları alabilirsiniz. O oradaki elbiselerin hepsi boş. Bir gün giyersin, ertesi gün giymezsin. Nasıl kötü bir kıyafet olduklarını anlarsın yani. O kadar diyeyim. Arkadaşlar bir de size bir tavsiye vereyim. Buradan seçim şans sandığına basacaksınız. Mesela diyelim ki senin 500 TL var cebinde. Basacaksın ama korkuyorsun yani çıkmaz da param boşa gider falan diye. Agam size bir tavsiye vereyim bak. Buraya garantiye geliyorsun. Şunları falan kaldırıyorsun, şu baştakileri falan. Şunları kaldırdın.
İki onlu vuruyorsun 600 UC yaklaşık. Ha, 660 UC. Aynen. Hayır, daha fazla. 720 UC iki onlu. Açıyorsun. Büyük ihtimalle bunu krevi veriyor. Bak şunların hepsini kaldırıyorsun. Bundan itibaren şuraya kadar. Şunları falan kaldırıyorsun. Açıyorsun sandım. Krev veriyor. Bence. Bak, bana öyle verdi. Krevi ben onlardan aldım. Tamam. Bak şöyle bak, bunlar bende kaldırılan ve mevcut olanlar. Şuradan falan hiç vermedi. Direkt komutan patronu verdi. Bir de direkt komutan üstünü verdi. Agam sırayla gidiyor gibi geldi. Bir daha iki onlu vurursam herhalde şapkasını verir. Öyle düşünüyorum. Vermeye de bilir bilmiyorum ama agam bana öyle oldu. İki tane üst üste sırayla veriyor. Yani kaldırırsanız bunları da güzel bir yere alırsanız bence deneyin şansınızı. Mesela senin cebinde 500 TL'n varsa açmaya korkuyorsan agam git 500 lirayı yatır. Bu sandık bir daha gelmez agam. Güzel böyle krev falan ne kadar değerli olduğunu biliyorsunuz. Şu an değerliliği gitti ama güzel bir kıyafet. Şu an herkeste var. Değerliliği gitti ama güzel bir kıyafet. Agam o yüzden basın. En kötü 500 TL'ye bak, TL. UC değil. 500 TL'ye yaklaşık 1000-1500 UC gelir herhalde, bilmiyorum. Fox App'inden alıyorum ben bu arada. Siz de Fox App'inden alın bence. Daha uygun ve daha iyi, ne bileyim. Satın alma hediyesiyle beraber büyük ihtimalle 1200 UC en az gelir. 500 lira büyük ihtimalle. Ben öyle düşünüyorum. Bakmak da lazım. Agam en kötü bak 500 lira ya krevi ya komutan üstünü ya da komutan altını alırsınız. Kesinlikle bak. Garanti veriyorum bak. Şu garantiden alıyorsunuz zaten. Şu garantiden iki tane açtım abi. Toplam kaç onlu vurmuşum? 6 onlu vurmuşum. 4 tane açtım. Herhalde birisinde de ananas verdi. Ama emin değilim agam. Tam bilmiyorum. Diğer garantiden ne verdi hatırlamıyorum ya. Vallahi. Büyük ihtimalle ananası oradan verdi. Garantiden verdi. Bak açtım. Hepsi güzel bak. Bunu garantiden aldım. Bunu garantiden aldım. Bunu garantiden aldım. Bunu da ilk onluda aldım. Olabilir mi böyle bir şey? Kreve aşağı verdiği için direkt tek attım. Bayağı iyi yani arkadaşlar. Basın bu yani, bu şeye basın. Bu sandığa basın. Bu sandık bir daha gelmez. Bu sandığı kaçırmayın bence. Ne diyeyim, bunlar da basınca bir bok da olmuyor. Abi o sandığa basın derim. Basmanız lazım. Ondan sonra gidip de şunlara mesela ben 10'ar UC'ye vurdum. Gaza geldim o kadar. Komutan üstünden çok mutlu oldum. Gittim bunlara 10'ar UC'ye vurdum. Bir bok olmadı. Vurmayın agam. Bunlar da çok saçma. Kesin bunu veriyor mesela. Bunu veriyor mesela buradan. Direkt. Onları veriyor agam. Boşuna buraya bence basmayın. Bak keşke buna bastırayım. Basayım mı acaba lan 10'uncuyu? Yok ya, 10'uncuyu basmayayım.
Basmayın bunlara, gidin. Şu sandığınıza babalar gibi basın. Babalar gibi şu üstlerden birini al. Keşke şu da bana çıksaydı ya. Bu da güzel bu arada. Şu an ağzımızda bir yamuk durdu ama anlamadım agam. Keşke şu ayakkabı da çıksaydı. Başka da bir şey istemezdim ama olsun. Allah bin bereket versin. Güzel çıkardık. Her şeyi güzel aldık. Agam hesap tanıtım videomuz bu kadardı. Başka ne aklıma geliyor bilmiyorum ki. He, destansı sayımızı göstermedik agam. Oo yok. Agam agam. Kafa kalmadı ki. Ben şimdi nereden bulacağım bunu? Nerede yani? Benim ödülüm Allah için. Heh, burada. Bismillah. Alsana lan. 600'e gel. Allah bereket versin. Agam. Nereden bakıyorduk lan? Koleksiyonlar. Hazine. Oğlum destan sayımız nerede lan? Buralarda mı? Mesela bunlar ne oluyor? Şöhretteydi. Aynen. Ben destansı gösteriş nerede? Agam 34 tane destansımız var. 34 16 tane de inşallah alırız. 34 destansımız var. Güzel. Hesabımız normal. Öyle o kadar iyi de değil. Kötü de değil. Yani iyi yani, oynatıyor bizi. Biz zaten genelde böyle işimiz böyle hesap falan değil. Öyle eline M4 alıp da oyuncu olunmuyor. Nasıl eline hangi M4'leri alan oyuncuları da yenmişiz yani. Belki kanalıma bakarsanız bir iki tane görürsünüz bile. Ve zaten mesela ben yayıncı da yendim. Mesela Barlas diye büyük bir tane adam var. TikTok'ta agam. O adama ben 5 farka yakın bir fark attım. Adam geldi yayında ana bacı yaptı. Yani 120 FPS eline almış koskoca iPad Pro M4 mü M2 mi tam emin değilim. Almış kendi oyuncu sanıyor agam. Sapladım geçtim. Mesela onu yendim. Ondan sonra bir tane adam vardı, onu yendim. Bal diye bir abla var. Yayın yapıyor, çok tatlı bir ablamız. Onu da yendim. Ama onlara yani bir şey demiyorum. Yenebiliriz ama yani demek istediğim oyunculuk hesaplı olmaz. Agam. Oyunculuk öyle normal. Mesela ben çıplak oynuyorum. Mesela lobiye gidiyorum çıplağım. Bak burada benim kıyafetlerim var. Lobiye giriyorum çıplağım. Adam mesela vs atacağız. Adam beni lobiden atıyor. Bota bak diyor. Lan istesem ben de bunları giyerim bak. Ben de giymesini biliyorum. Ama ben öyle zevk alıyorum. Ben öyle daha iyi oynuyorum. Ben öyle tatmin oluyorum. Yani agam mesela bir göstereyim kendimi. Ben öyle daha çok istiyorum. Mesela maskeli medium kaskımız var. O kaskı inanın ki sadece klasik için aldım. Biliyorsunuz mu? Üçüncü seviyesi güzel. Ama ikinci seviyesini kullanmam mesela. Niye? Ben agam şu ikinci seviyedeki normal kaskı Dikenli kask. Sadece dikenli kask ondan daha güzel benim için. Bak şu kask var ya kafamdaki. Benim için oyunun en güzel iki seviye kaskı. Dikenli kasktan sonra. Dikenli kaskın iki seviyesi daha bir iyi. Mesela bu çanta benim için oyunun en iyi çantası. Bak çok severim ben. İki seviye, bak şu çanta dediğim böyle olur. Bir iki tane çanta var, onlar harbi güzel. Onların hakkını yemeyeyim. Onlar da güzel de agam bir tek elle bir bomba atalım mı? Bir dakika şurada durayım. Agam bu arada tek elim. Onu söyleyeyim. Sonra bot falan yazmayın. Elimi kullanamıyorum agam. Öyle kombin göstermek için girdim. Şöyle. Bunu kullanmayız. Boş ver agam. Böyle güzel mesela. Ben böyle seviyorum. Komutan pantolonun altı da var ama sevmiyorum böyle. Yani 3 Johnny Six. Ana tek elle vuramadım adam. PS falan attım. Aga sıkıntı yok. Videomuzu burada bitirelim. Bir şu bombayı Hacı Bekir lokumunu bir atayım. 3 2 bu onları ya agam gördünüz mü? Duydunuz mu? Agam çok güzel bomba. Agam videomuz çok uzadı. Yavaştan videoyu bitirelim. Nasıl desem? Video bitsin.